Arkadaşlar merhaba. 11. haftadan devam ediyoruz. Bu hafta veri tabanı, yine veri tabanı oluşturma kodlarından bahsedeceğiz. Burada DDL dedikleri Data Definition Language dilinden bahsedeceğiz. Yani sorgu dili değil de veri tabanını tanımlama dili, veri tanımlama dili. Veri tanımlama dili verinin ne olduğu ile değil, verinin nerede ve nasıl tutulacağı ile ilgilenir. Bu veri tanımlama dilinin temel ifadeleri create, veri tabanı oluşturma, tablo oluşturmak gibi. Alter ya da işte değişiklik dediğimiz veri tabanı üzerinde bir düzenleme yapma işlemleri ve drop ile tanımlanan SQL'de tablo ya da veri tabanı silme işlemleri olarak adlandırılır. Data Definition Language. Temel olarak create, yaratmak demek, bir tablo ya da bir database oluşturabilirsiniz. Create database deyip veri tabanı ismini yazdığınızda veri tabanınızı oluşturursunuz. Bu SQL Server Management programında sağ tık yapıp yeni veri tabanı ekle demek de aynı işi görür. Kendimiz kod ile de oluşturabiliriz veri tabanlarını. Veri tabanlarını bakın şöyle göstereyim SQL'de. Database'e sağ tıklayıp New Database dediğimizde açılan pencerede database'in adını ve owner kısmına da kullanıcıları tanımlayabiliyoruz. Şurada bir sürü ayar var. Bu ayarları buradan direkt SQL Server Management programı üzerinden de yapabiliriz. Kod olarak da gerçekleştirebiliyoruz. Yani create database veri tabanı ismi dedikten sonra on primary key, işte name kısmında, primary kısmında name dosyanın takma ismi, dosyanın boyutu, dosyanın maksimum boyutu, dosya artırım miktarları gibi ya da log dosyalar nerede tutulacağı ile ilgili ayarları yapabiliyoruz. Burada çok detaya girmeye gerek yok. Sadece create database'de bir veri tabanı oluşturulabileceğini bilmemiz öncelikli olarak önemli. Şöyle burada bir sayfa açtığımızda create database dedim. Burada veri tabanımın ismini yazıyorum. En aşina olduğumuz okul, hastane ya da işte bunun gibi bir veri tabanı olabilir.
Okul veri tabanının varmış zaten. Hastane veri tabanını oluşturmak istiyorum. Bakın. Kodumu çalıştırdığımda şu anda master, yani ana database seçili. Çalıştırdığımda komut başarıyla tamamlandı uyarısını aldım. Burayı yenilediğimizde bakın hastane veri tabanım oluşmuş oldu ve içinde şu anda herhangi bir tablo yok. Bu hastane veri tabanını silmek için de drop. Bakın delete veri siler. Drop database hastane derseniz de hastane veri tabanını silebilirsiniz. Tabi silme işlemini yapabilmek için sizin owner ya da SYS admin rollerinden birine sahip olmanız gerekiyor. Ve bu veri tabanı yedek yükleme, replication, kullanıcı erişimi gibi başka bir işlem tarafından kilitlenmemiş olması gerekiyor. Bu tür durumlarda silme işlemi gerçekleşmiyor. Şöyle baktığımızda, şunu çalıştırdığımızda yine komut başarılı dedi ve refresh dediğimizde bakın hastane veri tabanımızı silmiş olduk. Hastane veri tabanımızın içerisine tablolar da ekleyebiliriz. Önce create'de tekrar oluşturalım. Refresh deyip hastane veri tabanımızı bir görelim. Bu hastane veri tabanı içerisine create table'da tablo oluşturabiliriz. Create fonksiyonu genel bir fonksiyondur. Create database veri tabanı oluşturur. Create table tablo oluşturur. Create function fonksiyon oluşturur. Create procedure prosedür oluşturur. Ve bunun gibi oluşturulacak işlemlerde kullanabilirsiniz. Create table arkadaşlar ve tablo adı dediğimizde bu verdiğimiz isimde mesela hastalar isminde bir tablo oluşturmak için kullanılır. Ne kullanırız burada? Sütun adları. Bakın biz sağ tıklayıp şöyle tabloların üzerine sağ tıklayıp New Table dediğimizde <laughs> kolon isimleri, veri tipleri, boş olup olmama durumları ve varsa alt tarafta kısıtlamaları var. Otomatik artan mı değil mi? İşte belli bir aralıkta mı değil mi? Primary key mi? Benzersiz bir alan mı? Unique index olarak mı ayarlanmış? Bunun gibi kısıtlamaları kapsayan bir tablo oluşturacağız. Tabloyu yazdıktan sonra tablonun yani ismini yazdıktan sonra parantezimizi açıp devam ediyoruz. Şöyle bu parantezde en sonunda kapatacağız.
Bu hastaneler tablosunun içerisinde hasta numarası ya da hasta ID ilk sırada olsun. Genel veri türü int'tir. Identity yani otomatik artan. Burada kaçtan başlasın? 100'den başlasın. Birer birer artsın. 100, 101, 102 gibi gidecek. Ve not null. Aynı zamanda burası primary key olması gerekiyor. Onu burada da belirtebiliriz. Şöyle. Alt tarafta da bunu kısıtlama olarak belirtebiliriz. Şimdilik alt tarafta belirtelim. Hastanın adını girdik. Hastanın ID'sini girdik. Adı, soyadı. Bu varchar kaç olsun? 30. Not null. Hastanın giriş tarihi, hastaneye giriş tarihi ya da kayıt ilk geliş tarihleri falan kaydedilir. Giriş tarihi diyelim. Bu date time not null olabilir. Bu şekilde birkaç tane kolon ismi olabilir. Hastanın ID'si, adı, cinsiyeti, yaşı, doğum tarihi. Mesela doğum tarihi, bu da date time, bu da not null ya da hiçbir şey girmeyelim. Null olabilsin, doğum tarihi belirtilmemiş olabilsin. Kısıtlama yapacağız. Kısıtlamalarda şöyle. Diyelim ki ilk hasta ID primary key. Bakın, constraint komutu bize bir kısıtlama olduğunu söylüyor. Adı da primary key, bir isim veriyoruz. İstediğiniz bir isim veririz. Ben primary key olduğunu belirtmek için PK ismini verdim diyelim ki. Primary key ÖGR pardon, hasta ID diyorum. Buradaki hasta ID'sini Ne olduğunu belirtiyorum. Hasta ID'sinin bir primary key kısıtlamasına sahip olduğunu belirtiyorum. Basit haliyle şu şekilde çalıştırdığımızda bakın hatamız yoksa komut başarılı. Gelip burayı yenilediğimizde, pardon, master'da çalışıyorum. Bu master ekledi. Bunu hastaneye eklememiz lazım. Çalıştırdım, geldim. Bakın hastalar tablosu. Design olarak açtığımda ID, adı, soyadı, giriş tarihi, doğum tarihi, doğum tarihi not null dememiştim. Ve burası primary key. Hasta ID'sinin iç tarafına geldiğimizde identity kısmında bakın 100'den başladı. Birer birer artacak şekilde auto increment, otomatik artan olarak da ayarlandı. Hasta tablosu tamam. Bir de bölüm tablosu oluşturalım ya da ne oluyor? Poliklinikler, branşlar fark etmez. Çünkü bir hasta gelecek. Poliklinikler olsun dedim. Bakın şöyle parantezin içerisine poliklinik ID integer auto increment olmasını istiyorum. Identity birden başlasın, birer birer artsın. Primary key olsun. Buradaki hata ne ki? Create database değil. Table tabii ki. Evet. Devam ediyoruz. Poliklinik adı varchar 20 olsun. Evet, basit, böyle basit bir şey olsun. Bir göz, iki kulak burun boğaz şeklinde oluşturuldu. Şimdi doktorlar tablosunu oluşturalım.
Doktorlar tablosunda da doktor ID int primary key identity 1,1 otomatikman not null olur zaten. Doktor ad soyad varchar 30 not null. Bakın şurası önemli. Doktorun branşı, yani polikliniği. Doktor poliklinik diyelim. Bu integer çünkü diğer tabloya referans vereceğim. Not null. Mutlaka doktorun bir polikliniği vardır diyoruz. Yaşı date time boş olabilir. Bir de ne olsun? Doktorun uzmanlığı olsun. Ya da doktorun Doktor TC olsun. Bu Doktor TC'yi desimal yapabiliriz. 10,1 şeklinde. SQL'de farklı mı oluyor bilmiyorum ama şunu şöyle. Doktor TC'de yazdıktan sonra başka hangi kısıtlamayı kullanabiliriz diye düşünüyorum. Evet, böyle şu anlık iyi gibi. Bu haliyle çalıştırdığımızda bakın bunlara kısıtlamaları ekleyelim. Öyle çalıştıralım. Bir daha güncelleme kısmıyla uğraşmayalım. Constraint kısıtlamasında öncelikle primary key yapıldı. Onu tekrar yapmamıza gerek yok. Burada neyi yapabiliriz? Poliklinik. Poliklinik bir foreign key kısıtlamasıdır. FK poly diyorum. Poliklinik kısıtlaması foreign key'dir. Nereye kapsar? Buradaki D poliklinik hücresini kapsar. Referans olarak da nereye gösterir bize? Hangi tabloyu? Poliklinik tablosundaki şimdi poliklinik tablosunda biz PID mi yapmıştık? Evet, şöyleydi sanırım. Bakın şuraya dikkat edin. FK poli kısıtlaması buradaki D poliklinik referans olarak poliklinik tablosundaki PID'ye, poliklinik ID'ye denk gelecek şekilde bir kısıtlama yaptık. Ayrıca bir kısıtlama daha var burada. Onu da yapalım. Bu kısıtlama benzersiz bir alan olan TC, DTC'nin TC diyelim buna. Unique kısıtlamasıdır bu. Unique kısıtlamasında şunu söylememiz lazım. Nereye kısıtlıyoruz biz? Benzersiz olan burada neresi var? Hastanın, doktorun TC'si benzersizdir dememiz gerekiyor. Evet, çalıştıralım. Başarılı. Refresh dediğimizde bakın doktorlar tablosu da gelmiş oldu. Şimdi doktorlar tablosunu biz burada referansla polikliniklere bağladık. Böylelikle ne yapmış olduk? Aslında diyagramda bakın yeni bir diyagram oluşturuyorum. Şu üç tablomu ekliyorum diyagramıma. Close dediğimde aslında bakın şu ilişkiyi kurmuş olduk. Şuradaki şu ilişki FK Poli ile poliklinik ve doktorlar arasındaki bir ilişki, adı FK Foreign Key Poly kısıtlaması. Bunu biz şurada şu kodla aslında kurmuş olduk. Son bir kod, bu hastalar muayeneye gelecek. Muayene tablosunu oluşturmak istiyorum. Create table muayene dedim.
Şöyle muayene ID int varchar dedik. Pardon, int primary key auto increment identity, bunda identity 1,1. Şimdi kim gelecek? Hasta gelecek. Hasta ID kısmına integer not null. Nereye gelecek? Polikliniğe geldi. Poliklinik. Poliklinik ID integer not null. Kim muayene edecek? Doktor muayene edecek. Muayene eden doktor ID diyelim. Muayene eden doktor anlarız. Integer not null. Ve son olarak da muayene tarihi. Tarih date time constraint. Şimdi burada hasta ID FK hasta ismini verdiğim foreign key kısıtlamasıyla nereye bağlanacak? Hastalar tablosundaki hasta ID'ye. Buradaki hasta ID hastalar tablosundaki hasta ID. Buradaki de hasta ID. Diğer foreign key constraint kısıtlamam ne? PK PID poliklinik ID. Poly dedim buna. Foreign key PID references nereye bağlı olacak? Poliklinik, hangi ismini vermiştik buna? Polikliniğe.
Poliklinik demiştik. PID. Ve doktorlar da doktorlar tablosundaki. Hızlıca alayım şunu. Bakın. Doktor diyorum. Doktor ID referans olarak doktorlar tablosundaki DID. Bunun gibi between deyip kısıtlamalar yapabilirsiniz arasında şeklinde. Foreign key, unique, primary key kısıtlamaları mevcut. Şimdi bu tabloyu oluşturuyorum. Bakın şöyle şu kodumun tamamı bu. Çalıştırdığımda muayene isminde hata aldık. FK Poly foreign key PID, tamam. Referans olarak poliklinik tablosundaki PID. Zaten FK Poly bir önceki tabloda oluşturdum. Poliklinik böyle bir şey varmış. Kısıtlama. Aynı isimdeki kısıtlama olmazmış diyor bize. Yenilediğimizde bakın muayene tablomuz da geldi. Ve biz bu kısıtlamaları yaptığımız için artık şurada diyagramı add table deyip şunu da eklediğimizde bakın şöyle bir hal almış oldu. Neredeyse bütün tablolar birbirlerine bir şekilde bağlı. Hastalar, doktorlar, doktorların poliklinikleri var. Hastalar muayene olur. Polikliniklerde doktorlar tarafından muayene edilir şeklinde bir ilişki kümesi oluşturmuş oluyoruz.